Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer size şeyden bahsedeceğim. Hani klasikte olduğuma bakmayın. Sadece e, şu düşünce var insanlarda. Hani World of Warcraft'ta wipe geliyor mu? World of Warcraft'ta işte item resetleme bilmem ne var mı? Bu nedense çok geliyor bu soru. Bu, bu soruyu hani bu düşünceyi siz nereden aldınız bilmiyorum ama öyle bir şey kesinlikle yok dostlar. Size en basit örneği zaten önce klasikte daha sonra em, Retail'de göstereceğim. Neden önce klasikte? Çünkü benim sevdiğim, em, hatta tavsiye de ediyorum aslında, em, bir yayıncı var Asmongold diye. İlla ki birçoğunuz biliyorsunuzdur. E, orada mesela savunduğu bir nokta var. Ben ona kısmen katılıyorum, kısmen katılmıyorum. Katıldığım nokta, öncelikle klasikten başlayalım. Şimdi eğer uzun zamandır diyelim ki klasiği oynadınız, işte Molten Core'a girdiniz, hani ilk raid, o- orada işte itemleri farmladınız, topladınız vesaire. Sonra geri geldiğinizde ne olacak? Diyelim ki diğer expansion'lar gelmemiş olsa, hani Burning Crusade, em, Wrath of the Lich King falan gelmemiş olsa, sırf şu anda klasikten örnek vereceğim. Onlar gelmemiş olsa ve siz Molten Core'u farmladınız ettiniz, tamam mı? Ben mesela size çok basit bir örnek göstereceğim. Ben Molten Core'da, e, Ragnaros'ta bu Bone Reaver's Edge'i düşürmüştüm. E, gayet güzel bir silah. Zaten statlarını okursunuz pause yapıp olmadı. E, ama gel gelelim ki şimdi mesela Atlas Loot'a baktığım zaman Naxxramas'a girdiğimizde e, Kel'Thuzad, hemen Kel'Thuzad'a bakmasak ya da bir dakika. Ha tamam. Kel'Thuzad'a hemen bakmayalım. Diyelim ki buna bakalım. Tamam mı? Buradaki Two Hand Sword görmüş olduğunuz gibi benim sadece yüzde on yedi ile hani yüzde yirmi, yani on yedi yirmilik bir upgrade, tamam mı? E, seksen bir nokta sekiz damage per second yapıyor. üç nokta altmış e, sword hızı. Burada yetmiş beş nokta dokuz ve sword hızımız üç nokta kırk ama çok önemli bir nokta var. O da özellik. Silah, silahtaki özellik. Mesela silahtaki özellik ne diyor? Armor penetration ediyorum. E, üç kere stacklanıyor. Yani yüz çarpı üç, üç yüz kere, e, üç yüz armor'u penetration ediyorum. Görmüyorum. Hani P V P'de falan milletin ağzını bununla parçalarsınız. Yani şakası yok bu silahın. Ee, demek istediğim şey şu. Hani yüzde on yedilik yirmilik de bir artışla ben her türlü bu üstümdeki bu silahla mesela şeye girerdim. Naxxramas'a girerdim ve şu anki üstümdeki itemler eğer şey değil hani em, Naxxramas'a uygun raid itemleri değil ama eğer ki mesela buradan hemen bir şeye bakalım. Collections Tier bir sete bakalım. Mesela Tier bir sette Warrior'da kafalığı örnek alalım. on beş S T R otuz beş stamina diyor, değil mi? Ben mesela Naxxramas'a girmek istediğim zaman Naxxramas Tier üç set oluyor. Burada Warrior'a baktığım zaman yirmi bir S T R ile kırk beş stamina mesela kafalık şeyi var. Ee, tabii ki de hani daha bu raid'e girmeden bu item'e sahip olamam ama diyelim ki Tier ikiye baktığımız zaman veya Tier iki buçuğa baktığımız zaman orada bile, e, şeyde kafalıkta on sekiz agility, pardon, ha, yirmi dokuz S T R, on sekiz agility, otuz dört stamina var. Yani bu aslında gayet başarılı bir kask. Niye bu böyle? Neyse. Em, agility çünkü bize şey de veriyor. Şuradan görebilirsiniz bak. Critical şansımı arttırıyor. Yani klasikte bu durumlar birazcık daha farklı, e, retail'e nazaran. Em, o yüzden hani ben şaşırdım, siz şaşırmayın. <laughs> E, uzun zamandır klasiği oynamadığım için aklımdan uçmuş gitmiş. Her neyse. Yani demek istediğim şey şu, aradaki item statlar o kadar yüksek değil. Yani Asmon'un da mesela savunduğu olay şu: Ben eğer uzun zamandır klasik oynamıyorsam ve klasiğe geri döndüğüm zaman rahat bir şekilde, e, devam edebilirim kaldığım yerden. Ama bu tabii herkes için geçerli değil dostlar. Bakın burada gerçekten bir parantez açmak gerekiyor. Hani eğer ki bir guild'e, hani bir guild'deyseniz ve bu guild çoğunlukla arkadaşlarınızdan vesaire oluşuyorsanız tabii ki de arkadaşlarınız sizi raid'e alır, almaz değil. Ama eğer aylardır diyelim ki oynamıyorsunuz, em, klasiği ve gerçekten geride kaldıysanız o seviyeye gelmek için uğraşmanız gerekiyor. İşte di-, önceki raid'lere gireceksiniz, itemler toplayacaksınız, em, mesleğinize göre zımbırtıları toplayacaksınız, yanınıza yiyecek, içecek vesaire getirmeniz gerekiyor. Yani potlar, modlar, klasikte bunlar çok çok önemli. Yiyecek buff'ları vesaire falan. Ee, yani bir sürü şey var dikkat etmeniz gereken. Hatta benim çantamda burada şey var mı ya? Am, ha, evet bak yanım hala kullanmadığım şeyler var. İşte boss'a başlamadan önce mesela, e, şey Elixir, Brute Force, e, S T R bir de stamina arttırıyor falan bilmem ne. Yani bir sürü değişik değişik malzemeler varmış üstümde. Yemek buff'ı burada görmüş olduğunuz gibi. İşte, em, staminamı on arttırıyor on dakika boyunca. Em, bu neymiş? Agility'mi arttırıyor. Tabii şey, e, crit vurayım diye. Yani bu neydi? Tabii silahımı şey yapmak için. Em, Silahım üstüne basıyorum. Bunu retail'de de yapıyorum genelde. Silah hani damage'ini arttırmak için. Yani bir, bir ton böyle ince ince ufak ufak detaylar var. Bunları ya toplarsınız ya farmlarsınız ya arkadaşlarınızdan yardım istersiniz ya gidersiniz A H'den alırsınız vesaire. Hani em, bayağı kapsamlı görmüş olduğunuz gibi. Yani bu olay sırf hani tamam aylardır oynamadım, hadi girdim tekrar devam edeyim kaldığım yerden, öyle o kadar kolay değil. Hani şeyden devam edebilirsin dersen, ha ben klasiği oynadım, ben şimdi Wrath of the Lich King'de işte level atlamak istiyorum. altmıştan girersin. Ya benim burada işte X P barım var. Hani level, levelim de altmış. Ben hani şey gider, e, Burning Crusade'e gider, işte yavaş yavaş level atlarım atıyorum Warrior'ımla. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle değişik bir şey var. Ben burada zaten Warrior'ımda şeydim. Talentlerim gerçek, e, gerçeğe resetlenmiş. Arms oynuyordum klasikte. Ee, daha çok hoşuma gidiyordu. Daha çok vuruyordu diye. Şimdi aslında Retail'e geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi Retail'deyiz. Retail'de durumlar birazcık daha farklı. Retail'de e, itemlerin arasında çok daha fazla fark var. Ama gel gelelim ki e, size zaten nice kez gösterdim. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. E, bu Retail'deki e, catch-up mekanizmalarından dolayı yani bir günde char'ınızı dizebiliyorsunuz. Yani farklı farklı raid'lere girmenize gerek yok. E, ne bileyim şeyden e, Raid Finder'dan her türlü e, tamamlayabilirsiniz. E, Open World eventlerden tamamlayabilirsiniz birkaç parça. Hatta haftalık bugün ne var mesela? E, Dragonflight Dungeon Event Begins. Bu All Time Walking End yapıyor e, olmasına göre o zaman muhtemel şey veriyordur. dört tane mi beş tane mi ne Mythic Dungeon yap. İşte dört yüz elli ile dört yüz yetmiş civarı arasında neyse. Hatta bir bakalım bir saniye. Evet. dört tane Mythic Dungeon tamamla. dört yüz altmış yedi Heroic Item veriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bunu yani bu olduğu zaman, bu, bu olay olduğu zaman bunu veriyor. Hani görüyorsunuz, hani hiç raid'e falan girmeden direkt bir e, set item alabiliyorsunuz. Hatta şey de geldi mi onu da merak ediyorum. Onu da bir bakalım. Normalde biliyorsunuz şu yukarıdaki e, ablamızdan e, itemlerimizi upgrade edebiliyoruz. E, gereken tabii şeyi aldıysak, gereken itemleri aldıysak ve onu tamamladığımız zaman orada şey birikiyor. Böyle bir mark birikiyor. O biriktiği takdirde de itemlerimizi, yani düz itemlerimizi set itemlere dönüştürebiliyoruz. Bu olay mesela klasikte yok. Anladın mı? O yüzden mesela işte bu konuda mesela Azmon'a katılmıyorum. Hani retail çok e, insanlara göre bazen komplike geliyor olabilir. Ama aslında retail çok, yani bilmiyorum abi.
bende mi sıkıntı var ama bana aşırı kolay geliyor. Ha, eldiven var, shoulder var. Evet, zaten bak iki tane bu zımbırtı birikmiş. Hemen set itemimizi yapıyoruz. İlk set itemimizi yapıyoruz buradan. Hop, birincisi oldu. Bir de eldiveni de yapabiliyor muyuz? Eldivende de var mı set? Evet, varmış. Eldivenimizi de yapalım. Haftaya da zaten bu yine bir tane daha eklenecek buna. Eğer o zamana kadar başka bir şey kasarsak o olur. Şimdi daha bak oyuna yeni girdim. Tamam mı? Oyuna yeni girdim. Direkt iki tane set itemim oldu. Ve güzel statları da var yani. Yani bu, bu daha daha ne kadar basit olsun ki abi oyun. Daha ne kadar daha ne kadar affedersin de götümüze daha ne kadar şey versin yani. Hani resmen beleşe oturuyoruz, anladın mı? Yani bundan bahsediyorum. Mesela statlara gelecek olursak dur sa- em, sakin bir yere gideyim. S- Şimdi statlara gelecek olursak abi. İlk raid'e bakalım, tamam mı? Vault of the Incarnates. Direkt em, ilk boss'tan mesela. Normalde bu çok düşük e, şey statları veriyor. Shoulder geldi. Shoulder'a bakalım. Burada mesela ne diyor? iki yüz kırk altı S T R, yedi yüz otuz bir stamina. Tamam mı? Hadi iki yüz elli diyelim buna, bir de yedi yüz diyelim. Ee, son raid'e bakalım. Burada da bir tane shoulder bulursak eğer onunla kıyaslamak için. Shoulder yok mu abi bu raid'de? İlla ki vardır. Yok. Heh. dört yüz altmış üç ile bin otuz bir. Yani görüyorsunuz arada, aradaki fark hani daha yüksek. Anladın mı? Hani hani ortada bariz bir fark var. Hani bayağı yüksek bir fark var. Ve bu nedenle zaten e, şeyde e, retail'de mesela ben şu anki üstümdeki setle hani dört yüz otuz dokuz item level'ı var gördüğünüz gibi. Hani bayağı düşük. Böyle kalkıp da hadi arkadaşlar ben e, geliyorum. Bir de bu hani Raid Finder. Diğerinde de mi Raid Finder bakmıştık? Onu merak ettim. Evet, ona da Raid Finder'dan bakmıştık. Aynen. <clears throat> Hani normale baktığımız zaman üç yüz, iki yüz yetmiş yedi S T R yani yine yine fark var abi. Her türlü fark var yani. Ha, hiç şey yapma yani, hiç şakası yok.
Aynen. Ortada bayağı bir fark var. Yani neredeyse iki katı fark var. Hani demek istediğim şey şu. Burada mesela retail'de şey hani o, hiçbir şey yapmadan diyorum bak. Hiçbir şey yapmadan gelip de arkadaşlar ben geri geldim hadi ben raid'e gireceğim diye bir, bir durum söz konusu değil. Belli başlı şeyler yapman lazım. İşte bu haftalık dungeon'larını yap. Eee, open world event'lerini yap. Bilmem ne yap. Hani bun- bunlar zaten çok uzun süren şeyler değil. Yani dediğim gibi size ben birkaç kez kanıtlamıştım. Hani sıfırdan birden eee yetmişe kadar hem kastık, yani hazır çarımız da yoktu. Hem kastık hem o anki raid content'e göre e, karakterimizi dizmiştik. Burada da aynı şekilde yapabilirsin. Yani kısa sürede yapabiliyorsun bunu. Onu işte klasikte yapamıyorsun arkadaşım. Onu klasikte yapamıyorsun. Ama item sıfırlama, resetleme vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Öyle bir şey yok dostlar. Siz geldiğiniz zaman senin karakterinde üstünde ne varsa, nerede bıraktıysan aynen o şekilde devam eder. Bu klasik için de geçerli, bu retail için de geçerli. Sadece yeni itemler gelir, yeni itemler eklenir, yeni content olur, o olur. Hani ama seni engelleyen bir şey yok. Bir de dediğim gibi retail oynayacak olursan da retail'de her zaman bir catch-up mekanizması vardır. Her zaman. Daha şurada raid çıkalı kaç zaman oldu? Hani yine arada birkaç hafta geçti geçmesine de. Ama görüyorsunuz direkt hani üstümüze tier seti çekebiliyoruz. Hani bu nerede görülmüş? Bunu klasikte asla göremezsin. Onun için raid'e girmen gerekiyor. Raid'i yapman gerekiyor. Düşerse düşer, düşmezse düşmez. Düştüğü takdirde de rol atman gerekiyor veya artık nasıl e, hallederseniz aranızda veya yabancılarla. Yani daha zahmetli diyeyim. O yüzden retail çok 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 daha kolay. Neyse dostlar, ben dediğim gibi bu böyle bir ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve biz bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.